Ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomda sizlerle Bayramda hava nasıl olacak adlı bir video çekmek istedim. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dün attığım video çok güzel izlendi. Şu anda 1800 izlenmeye yaklaştı. Yani 2000'e adım adım gidiyoruz. Son günlerde bir sistemde bulunmuştum. Abone gelmiyor diye. Abonelerim de gelmeye başladı. En yakın zamanda inşallah Allah'ın izniyle 300 aboneye ulaşacağız. Şimdi çok da uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. Bayramın ilk günü, yani salı günü. İlk başta cuma, aman özür diliyorum, cuma namazı diyecektim. Bayram namazına giderken havanın kaç derece olacağına bakacağım arkadaşlar. Yani bölge bölge söyleyeceğim. Öncelikle Marmara bölgesinde sıcaklık maksimum 25 derece civarlarında seyredecek. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde 20 dereceler seyrediyor. Akdeniz bölgesine baktığımızda Akdeniz bölgesinde Adana'da özellikle 25 derece, Antalya çevresinde 21-22 derece, İç Anadolu bölgesinde bazı kesimlerinde 25 derece ama genel olarak 20 derece. Batı Karadeniz'de 20 derece, Doğu Karadeniz'de 25 derece, Güneydoğu Anadolu bölgesinde 30 dereceye çıkacak sıcaklıklar. Doğu Anadolu bölgesinde de 25 derece, bazı yerlerinde 17-16 derecelik sıcaklıklar görülüyor. Şimdi Salı günü, yani yarın bayramın ilk günü sıcaklık haritasına bakıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcaklıklar Marmara bölgesinde 35, hatta hissedilen sıcaklık 40 dereceye kadar dayanabileceğini söylüyorum. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde 35 derecelik sıcaklıklar, hissedilen sıcaklıklar 45 dereceye kadar çıkabilir. Akdeniz bölgesinde 30-35 derecelik sıcaklıklar, İç Anadolu bölgesinde 40 derecelik sıcaklıklar, hissedilen sıcaklıklar 50 dereceyi bile bulabilir. Abartmadan söylüyorum. Batı Karadeniz'e baktığımızda Batı Karadeniz'de 30 derecelik sıcaklıklar, Doğu Karadeniz'de 30 derecelik sıcaklıklar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde 45 derece, Doğu Anadolu'da da 30, 35, 40 dereceler görülüyor. Çarşamba, yani bayramın ikinci gününe baktığımızda bayramın ikinci günü Marmara bölgesinde 30-35 yine aynı sıcaklıklar. Ege bölgesinde de bir değişim yok. Akdeniz bölgesinde de bir değişim yok. İç Anadolu bölgesinde sıcaklıklar birazcık düşüş uyguluyor, 5 derecelik. Batı Karadeniz'de baktığımızda Batı Karadeniz'de sıcaklıklar yükseliyor. Doğu Karadeniz'de sıcaklıklar azalıyor. Yani 25 derece. Burada da 30 derecelik sıcaklıklar. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar yine aynı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde 40-45, Doğu Anadolu bölgesinde 35-40 sıcaklıklar, derecelik sıcaklıklar görünüyor. Bayramın 3. gününe baktığımızda bayramın 3. günü sıcaklıkların birazcık düşüşte olduğunu görüyoruz. Ferahlıyor artık ülkemiz yavaş yavaş. Yağışlı sistemin içine bile giriyor olabilir. Birazdan da yağıştan göstereceğim. Özür diliyorum. Marmara bölgesine baktığımızda Marmara bölgesinde maksimum sıcaklık 30 derece görülüyor.
Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde 35 derecelik sıcaklıklar, Akdeniz bölgesinde 30 derecelik sıcaklıklar, İç Anadolu bölgesinde 30 derecelik sıcaklıklar, Batı Karadeniz'de 25 derece, Doğu Karadeniz'de 25 derece, Güneydoğu Anadolu bölgesinde 25-30 derece, Doğu Anadolu bölgesinde 25-30 derece, Güneydoğu Anadolu bölgesinde 41, 38, 35 yani 40-45 veya 35-40 diyebiliriz. Kurban Bayramı'nın son gününe baktığımızda son günü sıcaklıklar iyice düşüşe geçiyor arkadaşlar. Marmara bölgesine baktığımızda Marmara bölgesinde 30'un altında sıcaklıklar görülüyor. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde 30-35 derece sıcaklıklar görünüyor. Batı Karadeniz'e baktığımızda sıcaklıklar daha çok düşüyor 20 derecelere. Doğu Karadeniz'e baktığımızda sıcaklıklar 20 derecelere düşüyor orada da. İç Anadolu bölgesinde 30 derece, Akdeniz bölgesinde 30 derece, Doğu Anadolu bölgesinde 29, 26, 25-30 derece, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de 40 derece sıcaklıklar görülüyor Cuma günü. Şimdi arkadaşlar yağmura bakıyorum hızlı bir şekilde. Kurban Bayramı'nın ilk günü ülkemizin hiçbir yerinde yağmur gözükmüyor. Çarşamba gününe baktığımızda çarşamba günü Ordu, Trabzon yani Doğu Karadeniz'de yağışlar gözüküyor. Marmara bölgesinde de hafif olmak suretiyle belki hiç görünmeyecek suretiyle yağışlar gözüküyor. Perşembe gününe baktığımızda Perşembe günü Karadeniz'in tamamı yağışlar içerisinde gördüğünüz gibi şuradan dün de uyarmıştım zaten ben dün mü attım videoyu? 2 gün önce atmıştım. Uyardığım yağış bir nebze de olsun azalmış gibi gözüküyor. Bakayım. Belki yok olmuş bile olabilir o Rize'deki yağış. 2 saniye. Evet. Yağış Gürcistan'a doğru kaymış. Fakat yine yağışlar Perşembe günü Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de gözüküyor. Şimdi Cuma günü şunu durdurdum. Evet. Cuma gününe baktığımızda Cuma günü yağışlar ülkemizin Batı Karadeniz'de özellikle Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de özellikle etkisini sürdürüyor. Ondan sonrasında Kurban Bayramı'nın son günü Antalya'da yağışlar gözüküyor. Adana çevrelerinde yağışlar gözüküyor. Şöyle biraz Alanya, Karaman çevrelerinde yağışlar gözüküyor. Denizli çevrelerinde yağışlar gözüküyor. Düzce çevrelerinde yağışlar gözüküyor. Başka neye bakabiliriz arkadaşlar? İlk önce bir videonun kaç dakika olduğuna bakıyorum. Evet, çok da olmamış aslında. Bir de rüzgara bakabilirim. Şuradan rüzgarı da gösterelim. Şuradan şöyle. Evet, rüzgar salı günü ülkemizin hiçbir yerinde rüzgar gözükmüyor. Çarşamba günü ülkemizin hiçbir yerinde rüzgar gözükmüyor diyecekken artık şeyler karayla döndüğü için Batı ve Doğu Karadeniz'de orada rüzgarlar gözüküyor çok fazla olmamak suretiyle. Perşembe günü rüzgarlar daha çok Karadeniz'de ama Karadeniz'de gözüküyor ve Akdeniz'in şeyinde Rodos, Amorgos çevrelerinde kuvvetli rüzgarlar var. Bayramın son günü ise Yine Ege Denizi'nde özellikle şeyde Balıkesir'de kuvvetli rüzgarlar gözükebilir. Ani rüzgara bakayım bakalım gücünü. Evet. Bayramın son günü özellikle Balıkesir olmak üzere çok kuvvetli rüzgarlar bekleniyor arkadaşlar. İzmir'de de çok kuvvetli rüzgarlar bekleniyor. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Şeyde Perşembe günü yine Balıkesir'de kuvvetli rüzgarlar gözüküyor. Onun dışında başka bir uyarım olmuyor. Özellikle Cuma günü de Balıkesir'de olmak üzere özellikle çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ege bölgesi de dahil. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomda bayramda sıcaklıklar yani hava durumu nasıl olacak? Hava tahmini yaptım onunla ilgili. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.